Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz Günaydın Günaydın kanalımıza. Yeni bir doğa videosuyla karşınızdayım. Menekşeler gördüm. Bunların yaprağını tüketildiğini, yenildiğini biliyorum. Çiçekleri salatalarda süs olarak kullanılıyor. Herhalde bir iki yaprağından, bir iki çiçeğinden denemek için alacağım. Evet, bu da menekşe. Yabani menekşe. Şifalanıyoruz. Akşama şenlik var. Salatamız daha da renkli olacak. Evet. Yaban menekşesinin çiçekleriyle salatamı süsleyeceğim. Sakarca. Mevsimi gelmiş. Omlete en çok yakıştırdığım bitkilerden. Şöyle kökünden alıyoruz. Benim yanımda şu anda bıçak yok. Koparamayacağım. Kökünü çıkaramayacağım. Soğansı bir yapısı var. Soğan bitkisi. Daha çok Karadeniz'de tüketiliyor. Bizim köyümüzde karga soğanı olarak isimlendirilmiş. Ama benim Karadenizlilerden duyduğum ismi de sakarca. Doğada, yabanda. Ekilmemiş, çapalanmamış, kendiliğinden buracıkta çıkıvermiş. Bin derde deva, kansere şifa, kara hindiba. Çok arayıp da bulamadığım şifalı bitkilerden. Evet, bugün bunu da bulmak kısmet oldu. Çiçekleri de faydalı. Kökünden yaprağına, çiçeğine kadar yenilebilen kara hindiba. Ben şimdi çiçeğini alacağım. Akşama iftardan sonra şifalı bir çay demleyeceğim. Yapraklarından da alıp salatama koyacağım. Şu şekilde yapraklarından. Kökünden çıkaramayacağım şimdi. Ben de yapraklarından şifalanacağım. Şurada artık kapanmaya başlamış. Kara hindibanın tohumu. Bakın. Sallayalım. Evet. Dağıldı gitti. Seneye yine burada onlarca kara hindiba kökü çıkacak. Biz de onları toplayacağız. Şurada da var. Burada da çiçekleri var. Kocaman. Kendisi de böyle büyümüş. Bakın.
Şimdi yaprakları çok güzel salata oluyor. Çiçekleri çay oluyor. İstersek, çok bulabilirsek reçel yapabiliriz. Şifasından faydalanmak için nerede bulursanız karahindibanı sapına kadar, çiçeğine kadar, yaprağına kadar, köküne kadar hepsi yeniliyor. Şifalanmak için karahindibalarından topluyoruz. Yine burada çiçekli bir kök buldum. Yapraklarından da alıyorum. Yine benim en çok sevdiğim otlardan, fakat ben bunu buralarda pek bulamıyordum. Şimdi bulunca da topladım. Birkaç tane de elime alacağım. Şöyle çıkaracağım. Çıkardım. Sanki paraşüt gibiler. Görünmedi herhalde. Saksıya dikmek için alıyorum. Tamam. Bakın. Laba da var. Bunları bir hayvan yemiş. Yaprakları kel kel. Hemen yanında sinir otu var. Sinir otunu da bu sene öğrendim, tanıdım, deneyimledim. Çok güzel çiğ olarak yeniliyor. Hatta çiğ çok güzel bir tadı var. Acı değil, böyle sulu bir tadı var. Körpe de zaten, bak şimdi şu anda çok körpe. Sinirli, daha sinirleri oluşmamış. İpsi bir yapısı var içinde. Ama onlar oluşmayınca çok keyifle yeniyor çiğ. Fakat biraz otun içine karıştırmıştım, ot kavurmasının içine. O bana acı geldi. Galiba bu en iyisi çiğ tüketmek. Şurada da çok güzel bir yaprak var. Bunu da yine akşam söğüş olarak ya da salata olarak tüketeceğimiz şifalı bitkilerimizden. Sinir otu en çok da 40 yaşı üstündeki göz sorunu olan insanlara göze iyi geliyor. Mutlaka tüketelim bunu da. Kök sakarca gördüm. Bunu da yine şifalanmak için çiçekleri de yeniliyor. Bir dal alacağım. Birkaç tane buldum. Hemen yanında yine burada kara hindiba çiçekleriyle.
Karnını doyuran bir arı görüntülendi. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Benden size gelsin. Kocaman bir sakarca çiçeklerini açmış. Diğer isimleriyle de yıldız çiçeği, karga soğanı. Yine benim klasik oldu bu. Aynı yerde kaç türlü bitki var, çiçek. Bakar mısınız? Yaban menekşeleri. Burada yonca. Pembe açmış bu yoncalar. Renk cümbüşü. Eşek helvası, sütlü diken, sütlüce, çoban düdüğü. Öyle bir örnek var ki burada. Tohuma durmuş. Evet. Bakar mısınız? Çam ağacına kadar boy vermiş kendisi. Burada tamamen sütlü diken cenneti. Kendilerine bir cennet, cumhuriyet kurmuşlar buraya. Bakar mısınız? Size şöyle göstereyim. Bir tane de içlerinde sığır dili. O da çiçek açmış, çok güzel. Kuş sesleri. Arada araba sesleri de geliyor ama böyle örnekler çok fazla. Bak şimdi size tomurcuğunu göstereyim. Sütlü dikenin tomurcuğu bu şekilde. İnanın yakın zamanda ben bu kadar büyümemişti ama böyle filizle bayağı çiçeğe kalkmış. Aldım. Hiç acı değildi yaprakları. Burada da hemen hemen açmak üzere. Burada yine bir tomurcuk. Benim en çok sevdiğim bitkilerden. Sonunda size çiçeğini de gösterdim. Hem de çam ağacı kadar boyatmış bir kök. Burada daha tazeleri yeni çıkıyorlar. Onlar da bu şekilde. Doğa çok zengin. Her boydan aynı yerde bitkiler mevcut. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayalım lütfen.